Sahile geldik. Elif Sinem'i de babasını da bulamıyorum. Nerede bu şaşkınlar ya? Araba orada. Nereye gitti bunlar? Kesin burada bir yerdeler. İşte burası. Dur bakalım buradalar mı? En renkli alan burası, uçan balon ve işte sesleri geliyor. Buradalar, yakaladım sizi. Neredesiniz siz ya? Neredesiniz sizi? Sizi arıyorum ben.
Ya biz sahilde drift kartını havuzda oturuyorduk.
Sen bunları arabadan indirdin mi?
Evet.
Ama biz buraya kafeye geldik. Bunlarla giremeyiz ki oraya Elif Sinem.
Ya Zehra, ben burada kimi gördüm biliyor musun?
Kimi gördün?
Demir adam gelmiş ya.
Elif Sinem, Demir Adam burada mı?
Elif Sinem alıp götüreceğim diyor yine.
Murat onun Elif Sinem peşinde değil bence. O bu arabanın peşinde. Elif ne yapıyorsun? Değiş tokuş mu yapıyorsunuz? Elif ne yaptınız? Değiştirdiniz mi ya? Elif bence sen bunları babana ver, arabaya götürsün çabuk.
Babam yeşile gitti, ben de yeşile.
Elif ya bak kafe bu tarafta, oraya gideceğiz hadi.
Baba üçe aldım bu arada.
Elif hayır, Elif dikkat et. Elif hadi in ondan çabuk, babana vereceğim, arabaya götürecek onu Elif.
Hayır.
Elif, Murat sen ilk önce onu götür, ben Elif Sinem'i ikna edeceğim, tamam mı? Sen onu arabaya götür. Sen onu götür de gel hadi. Elif anneciğim onu getir bana çabuk. Onu arabaya götürmemiz lazım. Demir adam buralardaymış. Bak araba ne olur götürür diyorum. Hala drift atıyor şaşkın kız. Bak Elif bak böyle yapıyorsun, daha çok dikkat çekiyorsun. Tamam gel o zaman, ne yapacağız biliyor musun? Şu tarafa doğru gideceğiz, gel. Gel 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 Elif. Şu tarafa doğru gideceğiz, birlikte gideceğiz. Benim yanımdan kesinlikle ayrılmıyorsun, arabadan inmiyorsun, anlaşıldı mı? Dikkat et bak, baban hoverboard arabaya bırakmaya gitti. Elif. Ay bu kız beni hiç dinlemiyor. Ne yapacağım ben bu kızla ya? Şu tarafa gidiyoruz, gel şuradan geç. Ay bu demir adam nerelerde acaba? Buralarda bir yerde mi? Burası da çok kalabalık Elif. Buralardan bir yerden çıkabilir, yanımdan ayrılma. İşte Elif Sinem'i buldum. Altında da istediğim o araba var. Geçen bana vermemişlerdi ama bu sefer kurtuluşun yok Elif Sinem. Burada kolaylıkla dikkatini dağıtabilirim. Sonra da arabayı alıp kaçacağım. Hadi bakalım Elif'e gidelim. Elif Sinem gel anneciğim, demir adamı gördüm galiba ben, şuradan geç. Şu yürüme yolundan şu tarafa geçiyoruz. Orası daha sakin, hadi gel. Hadi anneciğim koş koş, gördüm galiba, sesini de duydum. Koş bas gaza. Ya da ayrılma yanımdan, vazgeçtim. Elif Sinem gel bakayım buraya, o araba benim olacak. Çabuk getir onu bana.
Hayır vermeyeceğim.
Ne oldu Elif?
Arkanda demir adam var.
Elif Sinem çabuk şu tarafa git, çabuk çabuk çabuk. Ama yanımdan fazla uzaklaşma, tamam mı? Şu tarafta sür, bekle ben onu idare edeceğim. Gel buraya Elif Sinem. Bir tanecik kullanacağım sadece ya. Bir tanecik versen ne olur sanki ya. Getir şu arabayı bana. Hayır demir adam lütfen Elif Sinem'i rahat bırakır mısın ya? Şurada bir gezmeye geldik. Sen yine nereden çıktın ya? Ya ben duydum işte Elif Sinem'in burada gezeceğini duydum Drift Car'la. Şimdi ben de gezeceğim. Bir tur atayım şu sahilde ne olur sanki ya. Hayır olmaz, kesinlikle veremem. Elif Sinem vermek istemiyor. Elif! Elif, Elif ne yaptın? Sana çarpacaktı bak Elif Sinem, görüyor musun? Elif dursana kız, çarpacaksın bana, ne yapıyorsun şaşkın? Elif Sinem dur anneciğim, ne yapıyorsun? Demir adamı korkutuyorsun. Bak oraya çıktı, görüyor musun? Elif anneciğim inme, kaçırır yoksa, sakın inme. Bak ya çeke çeke indirecek illaki onu. Eyvah bak bindi, gördün mü Elif?
Kaçırdı. Elif sana inme dedim ya. Bırak beni Elif Sinem, bir tur atacağım sadece ya. Bırak beni. Oo ne kadar güzelmiş bu böyle, çık hızlı. Wow Elif bırak beni kız, ezeceğim seni yoksa bak. Ay ne güzel drift atılıyor bunlar. Elif bırak dedim sana Elif. Elif bıraksana kızım ya, bir tane süreceğim dedim. Yok ya bu böyle olmayacak. Tamam iniyorum tamam. Elif Sinem ben sana dedim bak gördün mü, bindi kaçırıyordu az kalsın. Elif dikkat et Elif, eyvah Elif. Elif Sinem bak yine kovalayacak onu ya. Kızım dur kovalama onu. Ya Elif bak kızdırıyorsun gerçekten bak, ilk fırsatta alır götürür arabanı, eve kadar gelir diyorum sana. Bak yine oraya çıktı. Elif buraya gel Elif. Çarpmam diyor, çarpacaksın işte Elif Sinem dursana anneciğim. Korkuttun yeter artık. Neyse Elif anneciğim şurada çok güzel pamuk şeker var. Ben sana pamuk şeker alacağım gel. Basma kornaya anneciğim, insanlar var hadi gel. Ben sana pamuk şeker alacağım hadi. Elif sakın arabadan inme. Elif Sinem demir adam gelmiyor. Hadi gidelim anneciğim, şu tarafa gidiyoruz bak.
Balon.
Elif inme dedim, nereye gidiyorsun Elif? Kızım arabam burada kaldı. Uçan balon diye gidiyor. Buraya gel, bırakma Elif. Araba orada kaldı Elif. Eyvah gitti. O da ne? Elif Sinem arabadan mı indi yoksa? Hemen o arabayı almam lazım. Bu kız nereye koştu gitti ya? Arabayı bile unuttu. Ne var acaba? Ben de mi oraya gitsem? Neyse arabaya bineceğim ve şimdi ben de oraya gideceğim. Ne aldıysa ben kendime daldıracağım ondan. Ay bu niye gitmiyor ya?
İn arabamdan.
Ah geldi yine, yakaladı beni şaşkın. İnmeyeceğim ya, senin hoverboard'un var, inmeyeceğim işte. Vermeyeceğim, araba artık benim. Senin hoverboard'un var Elif Sinem, rahat bırak beni. Ne aldın kız, nereye gittin bana da söyle.
Balon alacaktım ama yoktu.
Elif. Bana da alsana balon ya, lütfen bana da al.
Alamadım.
Elif Sinem dur anneciğim, çarpışacaksınız ya. Ya demir adam Allah aşkına in şu arabadan, ver Elif Sinem'in arabasını ya. Ya Elif Sinem bıraksana ya. Ya demir adam insene, versene şu kızın arabasını ya. İyi be tamam be, istemiyorum arabanı falan.
Al sen bunu sür.
O zaman şu ayağındakini ver, ayağındakini süreyim ben. Bakayım bu nasılmış, güzel miymiş? Oo bu da bayağı güzel ama bundan düşeceğim ben ya. Ben bunu istemiyorum. Bundan düşerim ben. Yok yok. Yok çok kötü düşerim ben bundan. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bu çok kötü ya. Yok ben bunu sürmeyeceğim, vazgeçtim. Neyse Elif Sinem'in inmesini bekleyelim biraz daha. Elif Sinem harikasın. Nasıl pes ettirdin demir adamı ya. Bak buna da binemedi. Düşüyordu az kalsın. Elif anneciğim hadi gidelim mi artık biz bu demir adamdan kaçalım mı, ne dersin? Hoverboard'un da orada kaldı.
Aldı. Babam aldı.
Babanı çağıralım. Aa baban gelmiş. Demir adam nerede? Murat demir adam nerede?
Beni görünce kaçtı gitti ya.
Elif Sinem bak demir adam babanı görünce kaçıp gitmiş, korkmuş galiba. Murat ne oldu biliyor musun? Elif Sinem drift karını aldı gidiyordu. Biz zor yakaladık, zapt ettik değil mi Elif?
Hadi arabaya gidelim, şunları koyalım.
Arabaya niye gidiyoruz? Bunları demir adamdan saklayalım diyor Elif Sinem. Arabaya koyalım diyor. Sonra diyor burada gezeriz birlikte diyor.
Tamam hadi öyle yapalım.
Elif öyle yapalım mı? Bence ne oldu Elif? Kimi gördün yine? Geri mi geldi yoksa? Elif bas gaza anneciğim. Demir adamdan kurtulduk. Baban yanımızda o yüzden. Bak ya gidiyor, o tarafa gidiyor. Şu tarafa gidecektik birlikte. Orada çok güzel şeyler vardı. Murat alsan onun eline ya. Elif Sinem'i de alalım, bu tarafa gidelim hadi. Elif gel anneciğim, seni çok güzel bir yere götüreceğim. Gel. Gel gel. Çok güzel sürdün, harikasın.
Hadi bir ayrı arabaya Gidelim.
Arabaya gitmeyeceğiz, bu tarafa gideceğiz. Orada rengarenk ışıklar, uçan balonlar var. Sana ışıklı balon alacağım, gel.
Voleybol topumu alacağım.
Top mu oynayacaksın biraz da? Ya bu demir adam yine gelecek bu sefer, ben de top oynayacağım diyecek ya. Murat sen de düşersin, demir adam düşüyordu az kalsın biliyor musun? Hadi sen de onu eline al da Elif Sinem ne diyorsa onu yapalım Elif. Hadi gidiyoruz gel.
Voleybol süreceğim.
Voleybol.
Patenimi getirdim. Patenimi süreceğim.
Bence bu çok güzel. Bundan devam et. Demir adam da gitti.
Bunu da getireceğim. Onu
Murat arabayı kesinlikle kilitliyorsun yoksa demir adam bu ikisini de alır gider.
Tamam.
Hadi gidelim.
babam bunu sürecek. Ben onu süreceğim.
Elif gel şuradan sürek.
Ay Elif, akşam olunca ışıkları çok güzel yandı ya. Şahane oldu. Dikkat et.
Elif çekil önümden.
Beni bekleyin. Murat ya ne güzel vallahi, onun ayağında o, onun altında o, benim ayağımda sadece ayakkabılarım var ya. Benim niye arabam yok?
Gel buraya.
Bir tane de ben Martı şöyle kiralasam alsam olur mu Elif? Elif eyvah eyvah.
Seni takip ediyorum.
Ha işte buldum Elif Sinem. Ben de bunlardan istiyorum bir tane ya. Olmaz mı?
Var evimizde.
Anneciğim o Kayseri'de kaldı. Acaba şunlardan bir tane de... Ay ışıkları ne güzel yanıp yanıp sönüyor. Bak mavi renkliymiş, o da benim olsun. Elif, Murat bir tane de bana bundan kiralar mısın ya? Bak şuradan.
Evde var ya bundan hayatım.
Ya evde var da şu an siz ikiniz ondasınız. Ben yürüyorum, bana yazık değil mi? Aa Elif köpek var orada, bak dikkat et. Demir adam köpekten çok korkar. Merhaba. Aa o bizden korkuyor Elif. Elif dikkat et.
Çünkü küçük bir
Hadi gidiyoruz, tamam yeter bu kadar. Demir adam bir daha bizi bulmadan hemen gitmemiz lazım buradan. Hadi. Hadi acıkmadın mı anneciğim sen ya? Akşam oldu acıkmadı hala şaşkın.